Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Şimşek. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çakralar hakkında bilgiler paylaşacağım. Çakra yaşam enerji alanımız, ana merkezlerimizdir arkadaşlar. Çakra dönüş demektir. Yani yaşam enerji merkezlerimizin dönüşlerini ifade etmektedir. Çakralar yedi adet ana temel çakra biliyoruz bizler. Günümüzde daha çok o biliniyor. Bir de yanında yardımcı çakralarımız vardır. Onlar da on iki adettir. Yani toplam on dokuz adet çakramız bulunmaktadır. yedi ana temel çakramız omur iliğimizde, yani omurgalarımızın hizalanmış şeklinde beynimizle bağlantılı olarak düzenli bir halde çalışır. Ee, diğer çakralarımızda on iki adet yardımcı çakramızda ellerimiz, kollarımız, dirseklerimiz, omuzlarımız e, ve kulaklarımız ve ayaklarımız olmak üzere onlar da o alanlarda yer almaktadırlar. Çakralar hepsi birbiriyle bağlantılıdır arkadaşlar. Ondan dolayı birisi kirlenirse veya tıkanırsa veya kapanırsa diğerlerinin de aynı şekilde döngüleri ya yavaşlar ya farklı bir şekilde dönüş hızları olur veya tamamen kapanır veya blokaj olarak tıkalı hale gelir arkadaşlar. Bundan dolayı ana temel çakralarımızı korumamız gerekiyor. Nasıl koruyabiliriz? İşte olumsuz duygu ve düşüncelerimiz olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani öfkemiz olmaması lazım, sinirimiz olmaması lazım, stres olmaması lazım. Dedikodu, sevgi ve saygısızlık, endişe ve intikam, kuşku, şüphe, bu tarz duygu ve düşünceleri yok ettiğimiz zaman işte çakralarımız düzenli bir şekilde çalışıyor olacak arkadaşlar. Bunları yaparsak zaten enerji bedenimiz de temiz olduğu için doğal olarak da çakralarımızda enerji merkezlerimiz olduğu için düzenli bir şekilde çalıştığını sizler de göreceksiniz. Ve gelelim yedi ana temel çakramız nelerdir? Birincisi kök çakrası arkadaşlar. Kök çakramız arkadaşlar kuyruk sokumumuzda yer almaktadır ve kırmızı renge sahiptir. Bizim kabullenme, masumiyet ve dünyevi işlerinin duygularını barındırdığımız alandır kök çakramız. Örneğin dünyevi işler ne diyecek olursanız da kısa şöyle bir örnek vermek istiyorum. Madde, yani para diyelim. Eğer ki kök çakranız çok hızlı dönüyorsa paraya çok bağımlısınız demektir. Yani çok hırsınız vardır parayla ve maneviyatınızı unutmuşsunuzdur belki bundan dolayı. Hatta paranız çoktur ama size yok gibi gelebilir. İşte bu kök çakranızın hızlı dönmesinden kaynaklanıyordur. Eğer kök çakranız tıkalı ise de örneğin yıllardır çalıştığınız firmada hep istediğiniz zamı alamıyorsunuzdur. Veya bir borcunuz vardır, mirasınız vardır ama bir türlü olmuyordur. İşte bu kök çakranızın tıkalı olması anlamına gelmektedir. Bir diğer çakramıza gelecek olursak da kök çakramızın hemen üstünde yer almaktadır. Yani göbek deliğimizin altında. Bu da sakral çakra veya bir diğer adı dalak çakrasıdır. Rengi turuncudur, yaratıcılığımızı ifade eder, zihinsel iletişimimizi ifade eder, zihinsel eylemleri ifade eder.
Neşemizi, yaşam sevincimizi, mutluluğumuzu ifade eder arkadaşlar. İşte bu çakrada tıkalı olduğunda depresyonlara veya uyku bozukluklarına sebep olabilir. Veya çok hızlı çalıştığında da o kadar çok yaşam enerjiniz olduğu için sevinç ve mutluluk ve neşe daha çok bu kavramlarla hareket ettiğiniz için belki de bazen maneviyat kısmını unutuyor olabilirsiniz. Ondan dolayı da bu çakranın dengede olması gerekmektedir. Bu çakranın bir dört parmak üstünde de göbek çakrası bulunmaktadır. Rengi sarıdır. Göbek çakrası da e, sizin aslında duygusal hazımsızlıklarınızı ifade eder arkadaşlar bir taraftan da. Ee, örneğin hiçbir şey yokken e, mideniz ağrır ama streslisinizdir, ondan dolayı ağrır. Çünkü göbek çakranız işte o dönüş hızı değişmeye başlamıştır. Ondan dolayı da e, mide sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Kendini ifade ettiği duygular göbek çakrasında kararlılık, güç, irade, empati, dürüstlük, cömertlik, tatminkarlık, güven. Örneğin bu çakrada çok çalıştığı zaman aşırı tutuculuk sergileyebilirsiniz. Göbek çakrasından sonra da gelelim kalp çakrasına. Benim en sevdiğim çakra. Rengi yeşildir. Tam göğüs kafesinizin arasında bulunur. Ee, şefkat, merhamet, vicdan, sevgi işte bu çakrada barınır ve bu çakra tıkalı olduğu zaman işte kendinizi sevgisiz hissedebilirsiniz. Aslında insanlar sizi çok seviyordur ama sizde kaynaklı bir problemdir. Sevgiyi alamıyorsunuzdur. Bence kalp çakrası bütün ruhsal duygu ve düşünceleri barındırdığımız alan olarak ben ifade ediyorum. Ondan dolayı yeri ve anlamı çok önemli. Ondan dolayı da düzgün çalışması gerekiyor. Bütün çakralarda olduğu gibi. Gelelim boğaz çakramıza. Boğaz çakramızın rengi turkuaz mavisidir. Kendisi şurada yer almaktadır. Tam şurada ve boğaz çakrası bağımlılıklarımızı, iletişimimizi, doğru ifadeyi, boğaz çakrası tıkalı olduğunda ise kendinizi ifade edemezsiniz. Yani şöyle olur. Bir şeyleri söylemek istersiniz ama söyleyemezsiniz. Bu da sizde işte öksürük problemi yaratabilir, boğazınız tırtıklanabilir, yutkunamayabilirsiniz. İşte aslında vücudunuz size sinyalleri veriyor ama biz almak istediğimizde anlayabiliyoruz. İşte bunlar olduğu zaman bir anda aslında geriye dönüp baktığınızda siz bir şeyleri doğru ifade etmemişsinizdir. Yani içinizden geçen şeyleri karşı tarafa söylememişsinizdir. En basit örneği işte bu boğaz çakranızın dönüşünde bir sıkıntı olduğunu ifade etmektedir. Ve gelelim alın çakrasına. Üçüncü göz çakrası diye de geçiyor kendisi. Lacivert veya çivit mavisi rengindedir. Sezgileri ve bağışlayıcılığı temsil eder. Ee, örneğin şöyle bir örnek vereyim sizlere. Bir insan size bir şey anlatmıştır. Başka bir insan hakkında, sevdiğiniz bir insan hakkında ama siz şu Şu şeyi ifade edersiniz, ben öyle hissetmiyorum. Ya işte bu hissetmek sezgilerle alakalı olduğundan işte o anda aslında sizin üçüncü göz çakranız çalışıyor demektir ve doğru çalışıyor demektir. Çünkü bir insanı aslında kendisinden dinlemeniz gerekiyor, başka bir insandan değil. Ve bundan dolayı doğru bir fikir sunmuş oluyorsunuz. Çünkü üçüncü göz çakranız doğru çalışıyor. Sezgileriniz aracı olduğundan bu duygu ve düşünceye üçüncü çakranızla birlikte doğru bir iletişime de geçiyor oluyorsunuz. Bir diğer taraftan da ruhani boyutlarınız kanalları açıldığından üçüncü göz çakrasında eğer çok fazla açılırsa maalesef korku yaratabilir sizlere diyorum. Ve gelelim tepe çakrası. Aslında işte burada bütün videoyu çok daha net anlamış olacaksınız. Tepe çakrası nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bıngıldağımızın olduğu yerde, yani bebekken oluşan bıngıldağımızın olduğu yerde. Ve tepe çakrası ne biliyor musunuz? Ruhani bağlantı demek tepe çakrası ve bütün çakralarımızın bütün niteliklerini biz tepe çakrasında topluyoruz arkadaşlar. Ve aslına bakırsanız biz yaşama geldiğimiz andan itibaren zaten enerjiyi tatmış oluyoruz. Ya zaten enerji çakralarımızı biliyor oluyoruz. Çünkü bebekken bir dönem gözlerimiz etrafı görmüyor, kapalı olduğu söyleniyor ya ve hiçbir şeyi bilmiyoruz, daha yeni tanıyoruz her şeyi ve e, iletişime geçemiyoruz ve sadece ruhani boyutla bağlantılı kalıyoruz. Çünkü bıngıldağımız da açık ol- olduğu için e, tamamen ruhani boyutta bağlantı sağlıyoruz. İşte bundan dolayı da tepe çakramız bizim için çok önemli ve bütün çakramızın da niteliklerini taşıyor. E, tepe çakramız tıkalıysa veya blokaj halindeyse maalesef ki diğer çakraları da olumsuz yönde etkiliyor arkadaşlar. Aslında bu videoda en son darbe bu oldu bence. Çünkü tepe çakrasıyla aslına bakılırsa bazı şeyleri hatırlamaya başladık değil mi? Ee, aslında dünyaya gelirken bildiğimiz şey aslında yaşam enerjimizmiş. Ondan dolayı çakralarınız düzende olsun. Ne çok fazla çalışsın, çok fazla dönüş hızında olsun, ne kapalı olsun veya kirli olsun veya tıkalı olsun veya blokaj halinde olsun. Tam bir şekilde dengede çalışsın ve normal dönüş hızıyla çalışsın ki hem ruhsal açıdan hem de fiziki ve beden açısından sağlıklı kalalım diyorum. Şimdilik benden bu kadar diyorum. YouTube kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın diyorum. Sevgiler diliyorum.